Ön bedeni çiziyoruz. Hemen düzünü alıyorum. Kendime bir çalışma alanı oluşturuyorum. Yaka ölçümü veriyorum. 8 ile 9 arası standart yaka ölçümdür. Kendi boyun ölçümüzü bulmak için de boynumuzu ölçüyoruz. Hiç parmak payı bırakmadan 0, 4'e böldüğümüzde kendi boyun ölçümüz çıkıyor. 9 santim veriyoruz Beyza için. Senin için 8,5 yeterlidir.
Tamam. Bu mezur, hocam bu mezurada bir gariplik var.
Omuz
Bir tarafı mavi, bir tarafı kalk.
o inçlidir. Diğer tarafıyla yap.
Ha evet. Evet.
Omuz ölçümü verdim.
9 mu demiştin?
Evet, 8,5.
8.
Omuz ölçüsünü veriyorum. 3 santim aşağıya düşüyorum ve düzünü alıyorum arkadaşlar.
Omuz 12 santimdi. Orayı
Evet, sen de 12 santimi veriyorsun. 3 santim de aşağıya düşerek düzünü alıyorsun.
tamam.
Ön yaka açıklığım 7 santim veriyorum. Şuradan hemen.
3 santim aşağı.
Bu yaka ve boyun ölçüsünü standart olarak veriyoruz. Bakın şöyle vücudumun boylarını bulacağım. Yani göğüs düşüklüğü, bel düşüklüğü ve standart 20 santim basen düşüklüğü. Onu da ne yapıyorum hemen? Yazmadan bana bak. Yine köprücük kemiğimiz.
Hı hı.
Hemen göğüs düşüklüğümü veriyorum. Ardından bel düşüklüğümü veriyorum. Aldığımız ölçülere uygun olarak.
Tamam.
Bel düşüklüğünden sonra 20 santim standart bir basen düşüklüğü veriyorum.
20, 25.
Evet, ölçülerimi aldım. Düzlerimi çektim. Bedenimin boylarını buldum arkadaşlar. Şimdi bedenimizin enlerini bulacağız.
Bu ne kadar ağır. Enlerini bulacağız.
Yani göğüs bölü 4 yapıyoruz. Göğüs ölçümüzü aldık. 4'e bölüyoruz.
Tamam.
4'e böldükten sonra 2 santim bolluk payı veriyoruz. Bu büyük beden küçük beden fark etmiyor. Alıyoruz ölçümüzü, 4'e bölüyoruz, artı 2 santim bolluk payı veriyoruz.
Tamam.
Hemen göğsümden işaretimi aldım. Şimdi bel ölçümü alıyorum. Yine 2 santim 4'e bölüyorum. 2 santim bolluk payı veriyorum. 27,5, 29,5.
İkiye mi bölüyoruz? İkiye bölüyoruz hocam.
Evet, 4'e bölüyoruz.
Dörde mi bölüyoruz?
2 santim bolluk payı veriyoruz her zaman.
He.
Basen ölçüm.
Tamam.
Basen ölçümü 4'e böldüm. 2 santim bolluk payı verdim ve hemen buraya çizdim.
Eğri rigamı alıyorum. Bakın.
Baseni nasıl yapmıştık hocam?
4, hepsini 4'e bölüyoruz.
Bölü 4 artı 2.
Hepsini 4'e bölüyoruz ve artı 2 ekliyoruz.
2 ekliyoruz.
Neden artı 2 ekliyorum ben?
Olur.
Buna 1 de ekleyebilirsiniz. 3 de ekleyebilirsiniz. Biz pratik kalıp çıkarttığımız için artı 2 standart olarak kullanıyoruz. Riganın ucuyla beli ve baseni birleştiriyorum. İç tarafıyla da baseni ve göğsü birleştiriyorum arkadaşlar. Keskin hat olmaz. Hemen burayı da yuvarlıyorum. Aşağıdan da şöyle 1 santim sivri olmasın diye hemen eğri rigamla çiziyorum. Ve şu an bedenimde hazır kol evimizi çizeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kol evimizi nasıl bulabiliriz? Kol evimizi göğüs düşüklüğüm 45. 2'ye bölüyorum 22,5. Artı 2 ekliyorum 24,5. Herkesin kol evi farklı çıkar. O yüzden herkes kendi ölçüsünü almalı. Bel düşüklüğünden. En basit yöntemimiz budur. Böyle düzünü aldım. Şuradan da düzünü aldım. Sonrasında bakın şu şekilde şuradan 4 santim, buradan 6 santim giriyorum ve şuradan ve 6 santimden sonrasında 1,5 santim kadar içeriye giriyorum ve omuzumla birleştiriyorum.